Tarihi malzemeleri tanıtmaya başlayalım. Buyur. At arabamız yok ama yerimiz dar olduğu için at arabasını temsilen at arabasının tekerini koyduk. Geçelim. Eski saman, tezek yaktığımız sobalar. Gelelim pulluklarımıza. Bu pulluk 5, 3 numara. Bu pulluk 5 numara. Bu pulluk Kırım'dan gelen pulluklardan. Bu da Türkiye'de yerli pulluklarımızdan. Tarlalarımızın nadaslarını pullukla yaparız. Ekim makinamız da buradadır. Geçelim ufak şeylere. Bu görmüş olduğun çapa, bahçe çapası. Bu urşuk, urşuk, Tatarca urşuk derler. Yün öğürler bundan. İp yaparlar yünden, ip yapardı annelerimiz, nenelerimiz. Kırgıç, makas, bunu herkes bilir. Daha yeni bu. Fırçamız, eski elbise fırçamız. Kıl at tüyünden yapılır bu. Geçelim burgularımıza. En eski burgularımızdan biri. İkincisi, şu görüyor musun sen? Üçüncüsü de şudur. Bu da ağaçlarımızı rendelemek için rende. Gelelim orak. Elle biçilen orak. Ellerimizle biçtiğimiz zaman. Rende, marangozlarımızın kullandığı rendesi, bışkısı. Bu da avan. Bunda da işte kahve döverdiler. Az da olsa bir şeyler döver. Bu da ayakkabı tamircilerin yapmış olduğu tamir aleti, eski. Aşağı yukarı bunlar görmüş olduklarınız pulluklar birer asırdır. Bunlar da aşağı yukarı yarım asırlık. Mala. Bu da radyomuz. Beşik. Çocuklarımıza kullandığımız beşik. Rende gene. Rendelerler, annelerimiz bunlarla rendelerler. O zamanki ütüler. Gaz ocakları, bunlara gaz koyar, ocak, aygaz falan yoktu. Bunlarla idare ederdik. Terazi, orak. Değil de bu bağ bıçağı, bağ. Bağ budamak için. Tenceremiz. Su meşrefası yerine kullanılan kabak. Kabakta, kabak olur bu. Bunu açarlar, su meşrefası gibi kullanırlar.
Artık evleri de almıyoruz.
Gir dedenin yanına gir çık. Var dedenin yanına.
Neydi bunun ismi?
Süzgeç mi?
Kever yok, süzgeç. Mantı falan süzmek için.
Dedenin yanına bir dolaş.
Ha, gelelim buna. Şılapçı. Eski banyo. Eskide dedelerimiz, babalarımız banyo kullandıkları leğen, şılapçı derler Tatarca. Eski gene gidelim terazi, meyve terazisi. Bak. Samavar. Samavarımız da var. Samavarımızdan da çay yapardık. Bizim Tatarlar çayları çok severdi. Eski Kırım Tatarları. Çaydanlıklarımız. Radyomuz tekrar. Kovamız, kovayla su taşıdık. Kuyulardan su getirdik. Çeşmeler yok. Kovalarla su getirdik bu kovalarla. Gelelim ışıklandırmalara. Annelerimiz, dedelerimiz herhangi bir elektrik yok. El fenerleriyle bunlarla gezmeye giderler. Hayvanlara bakmaya giderler. Bu da evde kullanılan lambalar. Şimdi bu lambalar da numaralıydı. Bu büyük lamba, bu küçük lamba bak. Bu küçük. Bu küçüğü kullanırdılar ki az gaz yaksın diye iktisat yapardılar. İktisat yapmak içün bu lambalar çoq yaqtığı içün bu küçüğünü kullanırdılar. He, gelelim ondan sonra şinanaylara. Damlarda, ahırlarda, koyunların yanlarında kullandıkları şinanay. Damlarda fitil olur, gaz koyardılar bunlara. Yağ koyardılar. Bunlarla da şinanay derdik. Damlarda, ahırlarda kullanılırdı. Gelelim şey, çölmek. Bu da çölmek. Kapağını alalım daha iyi görelim. Şimdi süt makinesini sütümüzü buradan koyar, buradan çevirerek bir taraftan kaymak, bir taraftan da süt bu tarafa akardı. Kaymağından tereyağı yaparlar, sütünden de peynir yaparlardı. Bu da çok eskidir. Aşağı yukarı bir asırdan fazla. Cezve, kahve cezvesi. Kahve yapardı eski ihtiyarlar hep kahve içer. Saplı tavamız, tavalarımız. Ha, bakır tasımız. Bunlar bakır eski taslar. Bakır. Bakır küçük kovamız. Bundan da koyun moyun sağardılar. Bakır <coughs> meştırpamız. Ayran içerdiler, su içerdiler. Bakırdır bu da. Bakır ibrik. İbrikle leğeni şöyle yapalım. Eski yaşlılarımız yemeklerden sonra ellerini yıkardılar. Gençler götürür bakır ibrikle bakır leğenle ellerini yıkardılar. Veyahut da abdest alırdılar.
Buna da gelelim. Bu güğüm, bakır. Ama bu güğüm aşağı yukarı Osmanlı güğümlerinden kalma. Bu da sonraki güğümlerden, yerli. Bakır güğüm ama bu çok eski. Yani bunlar asırlık. Buyurun. Gelelim testimize. Suyu serin tutar. Harman zamanı su kabımızdı testi. Testiden su içerdik. Kuyulardan su getirirdik. Testimizden serin suyu içerdik. Çölmek, tuzlu yoğurt, bilmem ne, çok eskidir bu da. Onda yoğurt bekletirdiler. Çölmektir bu da. Bu da bakırımız. Şey, bakır diyorum. Güğümümüz ama bakır değildir bu. Ha, şöyle bakalım bir daha. Gene kovamız var orada. Sepet. Pazara gittiğimiz sepetler. Pazar şimdi kullandığımız sepetler. Bu da selelerimiz. Annelerimiz falan çamaşır falan koyardılar. Tenceremiz, sini. O da yemek yerken kullandığımız sini. Ha, gelelim şimdi şeylere. Şöyün kazan derler bunlara. Biri yerli, biri Kırım'dan gelme. Kırım'dan gelen ne demirdir, ne dökümdür, ne bir şey. Kırım toprağından yapılan şöyün kazan, çiberek pişirirler Tatarlar bunlarla. Bunda pişen çibereğin lezzeti başka türlü olur. Çünkü bir kızdın bir daha soğumaya bilmez. Onun içün şu qazanda pişen çiberekle şunda pişen çibereğin lezzeti başqa türlü olur. Bu şöyün qazanlar. Biri Qırımdan kelmedir, biri yerlidir. Gelelim. Bunlar da diğer çapaları, çapalarımız şu anda daha mevcut. Kalburlar. Kalburlar da arpa kalburu, buğday kalburu, yulaf kalburu diye üç çeşit, dört çeşit kalbur olur. Bunlar da eski kalburlarımız. Aşağı yukarı bunlar da birer asırlık yaşına vardı. Annelerimizin hamur işinde kullandığı tekne. Şu görmüş olduğunuz tekne. Annelerimiz bunda hamur şeyler, ekmekleri fırında kendileri pişirdiler. Şimdiki gibi hazır almak yok. Ama lezzetine de doyum yoktu. Ha, gelelim şimdi buna. Pulluklarla sürdük, tırmıkla çektik, ekeceğiz. Bu üçlü bak. Şurada, şuradan gösterebilirsin. Şöyle bak, şöyle gel. Bir, iki, üç, üçlü. Bunun içine tohum koyarız. Mimzer. Ekerdik bunu şimdi. Şimdiki mimzerlerden bu. Buna da aşağı yukarı 3-4 at koşulur. Bundan tohum ekerdik. Ektik, bitirdik, armanı yaptık. Şinikle satardık. Bu da bir teneke alır, bir şiniktir.
İki şinik bir kile olur. Kile. Saman yabası. Gelelim buna. Saman yabası. Pancar aralarını kırmaya kırgıç deriz. Ay, bu da eskidir. Şu, bununla da sap getirilir. Sap. Deneli veya denesiz. Denesiz 60'tan sonra. Deneli. Ondan önce deneli sap. Üçgen şeklindedir. Sap getirilir. Toprak analizi için kullanılan burgu. Bu da mühimdir. Topraklarımızda şimdi analiz yapıyoruz. Eskiden değil de şimdi yapıyoruz. Bu da toprak almak için kullanılan, analiz için kullanılan burgu. Bu taş armanı ile öğütülen armanın sapını alıp altında denesi kalır. Bu da sapını almak için taşla öğütülür yani, düğenle değil. Taşla öğütülen taş da orada, dışarıda. İçeri alamaz, taşımız çok ağır. Bunlar yaba. Kalan deneyi de bunlarla savururuz, küçük yabalarla. Büyük yabalarla da düğenle sürdüğümüz, görmüş olduğunuz düğen. Düğenle sürmüş olduğumuz harmanı bu yabalarla aktarırız. Altının üstüne getiririz yani, aktarma odur. Bu da düğenimiz işte. Taşları var. Şu taşları her sene yenilenir. Bak, çakmak taşı deriz. Bunlar yenilenir. Bunlarla harman yapardık. Bu da taş armanın tırmığı, sapını bundan çekeriz. Bunu çeker, altına dene kalır. Deneyi de bu yabalarla savururuz. Gelelim fıçılarımıza. Şimdi o zamanlar buzdolabı yok. Buzdolabı olmadığı için ne yapacaklar? Kışın et ihtiyaçlarını görmek için hayvan keserler. Bu fıçılara o etleri dizer, tuzlar, bir yıl burada bekletirler. Fıçılarımız da burada. Bunlar tahta fıçılarımız. Buzdolabı yerine kullanılan şeyler. Ha, bu görmüş olduğun, bunu ben bile bilmiyorum. Bu içinde bulgur dövülen, öğütülen, onu da çorbasını yapıp, pilavını yapıp yiyenler. Bunlar daha eski. Bunu ben bile hatırlamıyorum. Bu çok eski bu. Bu dübek, dübek. Dübek derler buna. Bunun da dübeği olacak, ağacı olacak. Böyle dübek. Geçelim. Eski sofra altılarına koyulan dört ayak. Kona. Küçük konamız bu da. Bunun üzerinde hamur veyahut da pide mide yaparken bunun içinde açarlar.
Gelelim şimdi şeye. Bununla da yayık, yayık. Yayık bunu. Böyle bunun içinde kaymağı koyarlar. Tereyağı yaparlar. Tereyağı. Vura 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 tereyağı yaparlar. Yayık derler buna. Yayık. Yayık. Bu da aynı yine o taşla yapılan harmanın tırmığı. Pancar çekerdik biz bunlarla. Direnle o zaman. Kepçe mepçe yok. Pancar çekerken pancar taşırdık. Bunlarla doldururduk arabalarımızı. Direnle. Bu da küçük direnimiz. Gene o zamanlarda kullanılan. Gelelim saatimiz. Saatimiz de aşağı yukarı bir yarım asırlık bir saat. Gelelim şeylere. Sandıklara. Şöyle alalım. Bir sandık değil. Bu amcamın tıraş takımı. Tıraş. Koyduğu kutu. Öyle bir şey yapılmış ki o böyle kapanıyor, içine tıraşı. Bu da o zamanlar aşağı yukarı bir asır önceki çocukların okula giden çantaları. Okul çantası yani. Şu. Bu da amcamın öleli 20 sene öldü. Amcamın te askere giden asker bavulu. Bu. Şu okul çantası. Bu asker bavulu. Bu tıraş takımı. Gelelim şimdi sandıklara. Çeyiz sandığı. Çok eski bu. Bu çok eski. Bunu artık hatırlamıyoruz. Kök boyası derler. Çeyiz sandığı. Ondan sonraki çeyiz sandığı. Saç. Esas bu. Kıymetli olan bu. Bu çeyiz sandığı sonradan yapıldı. Hala da devam etmekte olabilir. Gelelim hamuda. Hamut. Hayvanların koştuğumuz koşum hamudu. Bu da, şu da, bunu herkes bilmez. Hayvanlarımızın ayaklarına vururuz. Çapraz takar, otlatmaya gittiğimiz zaman kaçmasın diye engel olan hayvanların kaçmasını engelleyen çapraz kullandığımız şey. Tışav, tışav. Tatarca tışav derler. Bu da. Bu tekli falaka. Tırmık. Harman tırmığı. Çift koşan falaka. Gene atlara koştuğumuz. Bu da annemizden kalan dikiş makinesi. Şu masa. Masaya gelelim. Masa da çok eski. Masayı biraz, masa aşağı yukarı bir asırı da geçik.
Bu masa. Bir asırı geçmiştir. Sandalyeler. Masanın etrafındaki sandalyeler. Bunlar da asırlıktır. Bir asır önce kullanılan sandalyelerimiz. Gel bakalım torunlarım. Anam oğullarıma kalacak bunlar. Geçelim bu tarafı.
Kim benim tarihimi uzağa koydu?
Şimdi şuraya gel. Konak. Hep beraber işçilerle beraber oturup yemek yediğimiz konağımız. Hep beraber toplanır çoluk çocuk bu konağın etrafında yemeğimizi yerdik. Bu da çömüş. Bu tasımız, bu da konağımız. Öğütmüş olan mahsullerimizi çektiğimiz çuvallar. Şu çuvallar. 6 teneke alır, şu 7 teneke alırdı. 7 teneke mahsul alırdı. Onları da sırtımızdan taşır, buralara getirirdik. Sazım. Sene 64 yılında bir arkadaştan rahmetli oldu. O arkadaştan satın aldığım 62'de kullanılmış olan oyma sazdır bu. Yaprak saz değildir. Değerli bir sazdı o zamanlar. Aldığım. Benim aldığım tam 64 yılında aldıydım bunu. Satın aldıydım. Bir arkadaştan rahmetli oldu. Televizyonumuz, bunlar da demir tırmığımız, aşağı yukarı tanıtımımızda bitirdik. Buradaki eski tarihi tarım aletlerinin tanıtımını bitirmiş oluyoruz. Daha daha zenginleştirirsek yerimiz daha bol.
Son söylemek istediğin bir şey var mı?
Son, herkesin gelip görmesini de isterim. Hiç çekinmeden de gelip görebilirler. Herkese teşekkürler.
Evet.
Şimdi sen şöyle bir bahçeyi.
Gerçekten kim benim tarihimi uzağa koydu?